Merhaba arkadaşlar, ben Sıradan Sürücü. Uzun süre marş yaptırılmayan araç nasıl çalıştırılır? Hep birlikte izleyelim.
Önce arkadaşlar, aracın belli bir süre çalıştırılmaması planlandıysa muhakkak önü boşta kalacak şekilde park edilmeli. Ola ki aracın aküsü biterse önüne bir araç yanaştırıp takviye yapılabilmesi gerekiyor. Çalıştırmadan önce yapılması gerekenlere başlayalım. 4 lastiğin havası kontrol edilmeli. Jantlardan lastik arası mesafe inmiş mi? Jantlar yere yapışmış mı kontrol edilmeli. İki lastik birbiriyle kıyaslanmalı. Bu sol iki lastikte bir sıkıntı yok. Sağ iki lastiğe bakalım. Sağ iki lastikte de sıkıntı görünmüyor. Sonrasında aracın altında bir yağ sızıntısı var mı? Ona bakılmalı. Bakalım aracın altına. Aracın altı da temiz gözüküyor. Üçüncü yapacağımız iş, aracın kapısını açalım. Akü bitip bitmediğini bu şekilde anlarız. Açıldı. Demek ki akümüz de sağlam. Dördüncü yapacağımız şey, aracın yağını ve suyunu kontrol edeceğiz. Yağ ve suyu kontrol etme işi, yağ çubuğunu çekiyoruz. Yağ çubuğunu silmemiz lazım. Sildikten sonra bir iki çubuğun arasında ise problem yok. Araç uzun süre yattığı için yağ süzülmüştür. O yüzden silmeye de gerek yok. İki tane çizginin arasında aracın yağında sıkıntı yok. Suyuna bakacak olursak bazı araçlarda yedek su deposu var. Bunda pek belli olmuyor. Japon arabalarında pek belli olmaz. Onunla yedek su deposu olan araçlarda çizgilerin arası kontrol edilir. Japon araçlarında da en güzel radyatörü kontrol etmek. Radyatörün ağzına kadar su varsa sıkıntı yoktur. Radyatörün ağzına kadar su gözüküyor. Evet, bunda da bir problem yok. Görünür olarak aracın mekanik aksamında bir sıkıntı görünmüyor. Şimdi kontağı takıp çalıştırmayı deneyeceğiz. Araç manuel olsaydı boşa alacaktık ama otomatik gerek yok. İlk ışığımızı açtık, kontağımızı açtık. Eksik bir lambamız gözükmüyor. Frene basılı kontağımızı çeviriyoruz. Araç çalıştı, problem yok. Araç 2 hafta yaklaşık hiç marşa basılmadı. Bu yüzden gazına basmadan en az 1 dakika bu aracı dinlendirmemiz lazım. Yoksa aracın motor aksamına zarar veririz. Böyle bilgilendirici içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorum yapın. Kanalımı beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın.